Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki videoda iki tane artı 7 Iron Bow basmıştık. Birine potion bastım. Kendim kullanıyorum. Üstümüzde bunlar kalmıştı. 12 M'de bir para vardı. Ondan sonra ben de yakmalık topladım gene bir 10 tane. 2 tane artı 7. 8 tane artı 8. Şartlara basmaya deneyeceğiz. İlk önce çitini artı 8'e atacağım. Yanarsa şartlara devam edeceğim. Öyle bir düşüncem var. Iron Bow'lar 70M'den 140M para yapıyor. Eğer bunlar yansa bile bir 2 GB'miz vardı. 60M'lik bir zararımız olmuş olacak. Yani bir kere daha şöyle yakmalıklarla gene başlıyorum. Aynı yerime doğru gidiyorum. Ağacın olduğu yere doğru. İnşallah temellim ilk de artı 8 olmaz. Eğer artı 8 olursa bunu satıp bir tane artı 8 çitin almayı düşünüyorum. Ne kadar ettiğini bilmiyorum. Artı 8'in. Ama inşallah tek de alırız. Iron Bow'ları aldığımız gibi. Veyahut o yanarsa da şartı tek de alırız ki şart 37M. Bu 20M almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. 57M yakmalıklarla, buslarla bir 60-62M maliyeti oluyor. Eğer tek dışarıda alırsak bundan sonra. Yani bir şardın artı 7'si de 93M'de herhalde en düşüğü. O fiyatlarda. Yani bir 30 M'lik bir karımız olacak. Bakalım şansımıza. Bu sefer ANVİL de gülecek mi gene şansımıza? Gene aynı yerimize geldim. Ağaca doğru döndüm. Yakmalıklarımı atıyorum.
Şimdi geldik. Gerçekten basmamız gereken itemlere. İnşallah bu geçerse artı 8 güzel kar ediyoruz. Gerçekten. Bakalım nasip. Altı kapatacağım. Preview dağıtalım. İki videodur güzel kar ediyorum. Bakalım nereye kadar kar edeceğiz. Bu videoda da kar edebileceğiz mi? Bakayım kayda alıyor muyum? Kayda alıyormuşum. Bir preview daha atalım. Hatta şöyle cancel yapıp preview. Çitinimizi artı 8'e gönderdim. Gözümü kapattım. Bu çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu bu. Artı 8 çitinimiz geldi, göğüslüğümüz. Fiyatını şu anda bilmiyorum. Kaydı durduracağım. FELİS 3'e geçeceğim. FELİS 4'e geçeceğim. Bak orada bakacağım fiyatına. Sonra bir de FELİS 3'e geçerim. Orada bakarım fiyatına. Eğer FELİS 4'te yoksa sizlere de göstereceğim. Şimdilik durduruyorum ama gerçekten çok güzel oldu. Gözümü kapattıydım. Artı 8 geçtiğini fark etmedim. Sadece gözlerim alttan baktım. Çocuğun hafif tebessüm ettiğini gördüm. Sonra baktığımda geçmişti. Bu çok güzel oldu gerçekten. Eğer hani 5-6 gibi falan ediyorsa Iron Bow artı 8'de alabilirim bir tane elime. Iron Bow artı 8'lerin de fiyatlarını bilmiyorum. Ama o gerçekten çok güzel oldu serimizde. Bizim için çok güzel bir kar oldu. Uzun zamandır artı 8 basamıyordum.
Şöyle kaydı durdurayım. Fiyatını sizlerle beraber ya da şöyle bakalım. Chitin Armor Pandron diyor. Tam olarak böyle mi yazılıyor bilmiyorum. Paul Drone. 323 M'den satış olmuş herhalde. 323 M gözüküyor. Bir de şeylere bakalım. Ama gerçekten güzel bir karımız oldu. 300 M bile olsa. Bunu satıp bakalım biz kendimize bir çitin alabilecek miyiz? Ona bir bakalım. Kaydı durduruyorum. Sizlere de göstereceğim kaldığım yerde. Arkadaşlar kaydı burada başlattım. Şöyle. Burada yok. Pres çitinler var. Ben şu an FELİS 3'teyim. Bir de burada şeyine bakalım. Chitin Armor Paul Ron artı 8. Evet arkadaşlar 323 M'den gitmiş. 311 M. Pazarda 384 M. Şu anda pazarda yok. Normal bizim çitinler de yok. Artı 8'e bakalım. Warrior çitin artı 8. Ayaklık 339 M. Ayaklık 339 M ise yani artı 7'si daha ucuz diye biliyorum. Şöyle. Göğüslük daha pahalı diye biliyorum ayaklıktan. Artı 7'lerine bakalım.
Artı 7 ayaklık 19 M'den var. Kafalık en ucuz var diyorum. Artı 7. Sonra ayaklık, göğüslük. Göğüslük de aynı fiyat, aynen. Kolluk da aynı fiyat. Ha, bunu sabit bir kişi koymuş herhalde. 19 küsür. Göğüslükler burada 21 M'e çıkıyor. Yani biz de 340 M'den falan, 330 M'den falan satarız herhalde. Elden inşallah. Elden satarsak iyi olur. Bir de kaydı burada durduruyorum. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Abone olup beğenirseniz sevinirim.